Seçim bitti ama sonuçlara itirazlar sürüyor. Van'da İl Seçim Kurulu'nun başkanlığın DEM Parti adayından AK Parti adayına geçmesiyle ilgili kararı protestolara neden oldu ve az önce Yüksek Seçim Kurulu son kararını açıkladı. DEM Parti'nin itirazını kabul etti. Mazbata DEM Parti adayı Abdullah Zeydan'a verilecek.
Van'da İl Seçim Kurulu Başkanlığın DEM Parti'den AK Parti'ye geçmesine karar verdi. Bugün CHP ve Türkiye İşçi Partisi de Van'daydı. DEM Parti adayı Abdullah Zeydan %55 oy alarak birinci olmuştu. AK Parti'nin itirazı üzerine İl Seçim Kurulu Zeydan'ın seçilme yeterliliği olmadığına hükmetti. Mazbatanın ikinci sıradaki AK Partili aday Abdulahat Arvas'a verilmesi kararlaştırıldı. Ve protestolar çevre illere, hatta İstanbul Çağlayan Adliyesi'ne kadar yayıldı. DEM Parti Yüksek Seçim Kurulu'na başvuru yaparak İl Seçim Kurulu kararının iptalini istedi. Ekrem İmamoğlu da mazbatasını aldıktan sonra yaptığı açıklamada Van'da yaşananlara ayrı bir başlık açtı.
Van'da yaşanan tam bir garabet. Bu konuda demokrasiden, haktan, hukuktan ve adaletten yana olmaktan bu kardeşiniz asla vazgeçmeyecek.
Ve az önce Yüksek Seçim Kurulu son kararını açıkladı. DEM Parti'nin itirazını kabul etti. Mazbata DEM Parti adayı Abdullah Zeydan'a verilecek. İstanbul'un ilçelerinde de seçim sonuçlarına itirazlar var. CHP adayı Hakan Bahçetepe'nin seçimi önde bitirdiği Gazi Osman Paşa'da oyların yeniden sayılmasına karar verildi. AK Parti ve CHP'liler arasında arbede yaşandı.
Bir tek oy zayi olmayacak. Panik yapmanıza gerek yok.
Bu itiraz haktır. 8.000 üzerinde geçersiz oy vardır.
Gazi Osman Paşa'da AK Parti'nin itirazıyla başlatılan sayım sürüyor. AK Parti'nin adayının kazandığı Ümraniye'de ise CHP'nin itirazı reddedildi. Beykoz'da da ilçe seçim kurulu AK Parti ve MHP'nin itirazını reddederek CHP'li Alaaddin Köseler'in Beykoz Belediye Başkanlığı'nı onayladı.
Beykoz başardı.
Hatay'da da süreç devam ediyor. CHP ve AK Parti adayı arasında 3361 olan oy farkı dün 3287'ye kadar düşmüştü. CHP Hatay İl Başkanı incelemelerle birlikte bugün farkın 2866'ya kadar gerilediğini açıkladı.
Bu işin peşini bırakmayacağız.
DEM Parti adayı Serhan Paydaş'ın seçimi kazandığı Şanlıurfa Hilvan'da AK Parti'nin itirazıyla seçimin 2 Haziran'da yenilenmesine karar verilmişti. Bugün orada da protesto vardı. Ordu'da İYİ Parti'nin itiraz süreci de devam ediyor.
Bir değişiklik olacağını umutla bekliyoruz.
Çorum'un Uğurludağ ilçesinde seçimleri 13 oy farkla AK Parti adayı Remzi Torun kazandı. Seçimlerde ikinci parti olan MHP'nin 92 geçersiz oy için yaptığı itiraza red cevabı gelince tepki sokağa taştı.